<laughs> Yap yap. Devam et. Devam et. Zıplıyor ya. Bas, evet, halının üstüne bas. <laughs> Bana eğlence. Bas Buğsem, halının üstüne bas. Boş yerlere basma. <laughs> Kız,
Ay telefonuna gene de Ayşegül telefon bozdu.
kız seni gebertirim. <laughs> Valla kovayı boşaltırım üstüne.
Öyle yapma yavrum.
Aha su gitti. Tüh.
Allah.
Allah işte. Buğsem oturma. Böyle yapacaksın kızım, ayaklarınla böyle. Halının üstüne, halının üstüne basacaksın.
Rap rıp askerler.
Evet, halının üstüne basacaksın.
Osman buradaydı ya, Arzu abla öyle diyordu. Gidiyordu rap rıp askerler kırmızı bayrak isterler diyordu.
Oluyor mu?
Kimseye dünyayı ben yarattım demiyor.
Oluyor mu? Bak bak yapma.
Dünyayı Allah yarattı. Kulu yaratmıyor.
Oturayım.
Otur.
Bunları döker misiniz?
Yok saçmalama, o gidecek. O çiçeklere gidecek.
Oturayım.
Otur. Nasıl, ne istiyorsan onu yap.
Ama kalçan oturma oturma sakın hasta olursun.
Kız karnı ağrı Ayşegül, oturma oturma.
Kız kalk kız. <laughs> Otur otur.
Kız oturma.
Oturma kız oturma kız kız.
Karnı ağrı. Karnın ağrıyor, yok yok oturma.
Kalk kız.
Bu sen oturma.
Otur otur. Kalk kız kalk kız ama oturma kız.
Buğsem. Buğsem. Otur. <laughs>
Oturdum bile bu sen.
Ya. Şimdi hava öğlenin sıcağı olacak. Başından aşağı kovayı dökeceksin.
Dur.
<laughs> Çok güzel olur.
<laughs> Yapayım.
Üşür ama.
Ben hiç denize gitmedim biliyor musun
Çok soğuk ama.
Üşür üşür.
hayatımda?
Yok ya, o kadar da soğuk değil.
Hava da esiyor ya.
Hiç gitmedim.
Kalk kız.
Cidden mi?
Kız.
Hiç gitmedim.
Hı.
Şey evlendikten sonra bir oldu mu
Kalksana Buğsem.
Kadınlar plajına diyor ki, kadınlar plajına normalde gittik şeylere.
götüreceğim seni.
Buğsem kalk, oturma.
Alaşehir'e gidiyorsun.
Buğsem.
Ee, yok yani.
Kime diyorum Buğsem?
Bir kere girdi Ayşegül, yapacak bir şey yok.
Tamam kalk ama halıya basman lazım ya. Ama oturursan karnın ağrır. Kalk kızım. Kalk, tamam oturdum bitti.
Evet evet.
E, işin esprisi kaçtı. Bak eve götürürüm seni. Kalk.
Ben böyle eğleniyorum.
Karnın ağrıyor.
Soğuk ama yine ya.
Ya sen